Evet sevgili izleyiciler, masamızın başına geldik. Çok değerli bir konuğumuz daha var. Ee, kendisiyle bugün menopozu konuşacağız. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı doçent doktor Taha Takmaz bizimle beraber. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Merhaba Selda Hanım.
Ee, müsaade ederseniz menopoza geçmeden hemen bir hatırlatma yapalım birlikte. Ee, yarın dört Şubat e, ve Şubat ayı dört Şubat e, kanser günü olarak kutlanıyor. Kutlanıyor derken farkındalık günü olarak aslında adlandırılmış.
Evet.
Burada kanser taramalarını ihmal etmememiz için böyle bir farkındalık oluşturuluyor. Zaten mor kurdelemi ben de taktım. dört Şubat'ta e, herkes aslında ücretsiz kanser taraması yaptırabilir. Kanser erken teşhis tarama ve eğitim merkezlerinde, sağlıklı hayat merkezlerinde ve aile sağlığı merkezlerinde ücretsiz kanser taraması için başvurular yapabilirsiniz. Bunu vurgulamak istiyoruz ve kadın hastalıkları doğum uzmanı olarak da konuğumuza kanser, e, rahim ağzı kanserini size de onu da sormuş olayım.
Tabii aslında genel olarak bakacak olursak kadınlarda en sık karşılaştığımız kanser meme kanseri. Bununla beraber rahim ağzı kanseri ve rahim kanseri ile ilgili de düzenli tarama programlarımız var.
Hı hı.
Rahim ağzı kanseri özelinde bahsedecek olursak otuz yaştan itibaren simir ve H P V testi taramalarıyla rahim ağzı kanseri taraması programına girmesini istiyoruz bütün kadınların. Bununla beraber H P V aşısının yapılması rahim ağzı kanserlerinin yüzde doksanına karşı koruyuculuk sağlamış oluyor.
Hı hı.
Aynı zamanda e, üreme çağındaki her kadının düzenli olarak jinekolojik kontrollerini yaptırması lazım ki bu da bizim açımızdan yumurtalık ve rahim kanserine karşı e, yeterli bir tarama sağlı-, sağlamış olacak. Bununla beraber kırk yaşına itibaren yine meme kanseri açısından tarama programını alıyoruz kadınları. iki yılda bir mamografi ve meme ultrasonuyla taramalar yapılıyor.
Hı hı.
Yine, e, elli yaşından itibaren, e, yetmiş yaşına kadar da, e, dışkıda gizli kan taramalarıyla, e, kolon, bağırsak kanseri taraması yapılabiliyor.
Evet, o nedenle her e, hastalıkta olduğu gibi kanserde özellikle erken teşhis çok önemli.
Tabii.
<clears throat> Bunu da vurgulamış olduk hep beraber sevgili izleyiciler. Bu arada galiba Ocak ayı da rahim ağzı kanseri farkındalık ayıydı.
Evet, Ocak ayı da rahim ağzı kanseri farkındalık ayıydı. Bu konuda da, e, birçok, e, etkinlik düzenlendi. Biz de hastalarımıza birçok platformdan ulaşmaya çalıştık bu noktada.
Hı hı.
Çünkü rahim ağzı kanseri, e, diğer kanserlerden biraz daha farklı. E, birçok noktada rahim ağzı kanseri aşamasında ilerlemeden engelleme şansımız var aslında. E, neler var? Aşılama programıyla tamamen önüne geçebiliriz.
Hı hı.
Taramalarla daha erken evrede yakalayabiliriz. Veyahut da, e, erken teşhisle sadece rahim ağzı alınarak bunun diğer organlara, rahime veya çevre organlara yayılmasını engellemiş olabiliriz. O yüzden rahim ağzı kanseri bu noktada artı bir parantez sağlıyor. Özellikle gelişmiş ülkelerde bu, e, tarama ve aşılama programlarıyla, e, ciddi oranda önüne geçilmiş durumda.
Evet. Evet sevgili izleyiciler, o nedenle e, tekrar edeyim, e, çevrenizdeki hemen aile sağlığı merkezi bağlı bulunduğunuz yere başvurarak ücretsiz e, kanser taraması talep edebilirsiniz ya da sağlıklı hayat merkezlerine de yine başvurabilirsiniz.